Merhaba, ben Burcu Topal. iki bin yedi Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliği mezunuyum. on yaşında bir kızım var. iki bin yirmi bir yılında bfit Osmaniye Kadirli Merkezi'ni açtım. iki senelik işletmecilik tecrübesinden sonra bfit Genel Merkezi yönetimi devraldım. Kendi mesleğimi yapmak istediğim bir vakit hangi işi yapsam mutlu olurum sorusunun cevabı benim için sağlıklı yaşam ve sporu hayatımın merkezine alabileceğim bir iş dalıydı. Hemen alternatifleri değerlendirdiğimde ilk göze çarpan marka tabii ki Türkiye'de bfit. Sonra markayı araştırdığımda zaten markanın kuruluş sebebini, altında yatan sebepleri, birlikte ihtiva ettiği çok güzel sosyal sorumluluk içeren yaklaşımını duyduktan sonra bir bfit franchise olmak benim için kaçınılmaz oldu. E, tabii ki başarısı ispatlanmış, yıllardır yapılmış ve defalarca başarı sağlamış bir iş modeli. Ben şahsen kendim bir spor geçmişim yoktu bfit merkezi açmak istediğimde. Ben tekstil mühendisiyim. Tabii ki bu işin nasıl yapıldığını öğrenmeye ihtiyacım vardı. Bu konuda markanın çok fazla desteğini gördüm. Daha doğrusu evet, onlardan öğrendim işin know-how'ını. E, bu bence çok güzel bir fırsat. Ben kendi kendime üç beş tane alet alayım, işte bir salon tutayım, yapayım desem bu başarıyı elde edebileceğimi açıkçası düşünmüyorum. bfit e, genel merkez franchise'larına eğitim veriyor ve sürekli destekliyor. Arkaya markanın gücünü almak gerçekten çok büyük konfor sağlıyor iş hayatında. Markanın gücüyle birlikte ilerlemek her zaman bir avantaj sağlıyor. bfit e, spor satarak franchise'larına para kazandıran bir marka. Buna ilaveten merkezlerde kafe hizmeti, B-Shop Tekstil Corner hizmeti ve dolap kiralama hizmeti gibi ekstra gelirler de sağlayan bir franchise markasıdır. bfit kadınların fiziksel, zihinsel, sosyal, ekonomik olarak gelişmesini amaçlayan, buna hizmet eden bir marka. Kadınların güçlenmesi için, rahatlaması için bir ortam yaratıyor ve çok talep görüyor. Kadın kadına spor yapabiliyor olmanın avantajını sunuyoruz. Kadınla ilgili çok büyük toplumsal baskılar var. Yani dünyanın her yerinde var, ülkemizde de var. Bu toplumsal baskılardan biraz sıyrılmalarını, öncelikle kendilerine değer vermelerini, kendilerine yatırım yapmalarını, kendi mutluluklarını ön plana koymalarını tavsiye ediyorum. Kadını güçlü olan, mutlu olan toplumlar mutlu olurlar. Kadın olarak biz mutlu, huzurlu, kendinden tatmin bir hayat sürdüğümüzde bu çocuğumuza, eşimize, dostumuza, kendi sosyal çevremize de mutlaka yansır. Mutlu bir toplumun temel taşı mutlu bir kadındır.
Biz kadınlar evet hepimiz çok farklıyız ama bir araya geldiğimizde görüyoruz ki aslında çok da aynıyız. bfit bu farklılıkları ve benzerlikleri bize göstermek için çok büyük bir avantaj sağlıyor, bir alan yaratıyor. Bu alan aynı zamanda bize güç veren alanda oluyor. Biz de bu güçle hayatı daha keyifli hale getirmeye, daha yaşanılabilir hale getirmeye olanak sağlamış oluyoruz. Ve biliyoruz ki bu güç bizde oldukça hayatı çok daha güzel bir hale getireceğiz. Bu yüzden bfit'teki eylemlerimiz hız kesmeden devam edecek. Bence sen de bFit'in bir parçası olmalısın.